Evet değerli satranç severler, hepiniz tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir satranç sporcusunun mutlaka hayatında oynaması gereken açılışlardan birisi olan İtalyan açılışını inceleyeceğiz. İtalyan açılışında Greco varyantını inceleyeceğiz. Satranç oyuncuları sürekli açılış repertuarını yenilerler ama İtalyan açılışı en baştan itibaren oynamaları gereken açılışlardan birisidir. Özellikle gelişim düzeyinde olan oyuncularımız için, sporcularımız için, genç yaştaki sporcularımız için mutlaka önerdiğim, benim de uzun seneler oynadığım açılışlardan birisidir. Hemen açılışımıza dönmeden önce baştan itibaren hamleleri ilerleterek tekrar edelim. E4, E5, at F3, at C6, fil C4 ve fil C5 hamlesiyle beraber İtalyan açılışına girmiş oluyoruz. İtalyan açılışı sessiz oyun olarak da adlandırılır. Giuoco Piano ismiyle İtalyanca olarak sessiz oyun anlamına gelen bu isimle de adlandırılır. Çünkü tahmin edilmesi kolay hamleler ve eşitlik söz konusu görünür. Eşit olarak giden bir oyun gibi görünür. Ama biz bugün Greco varyantını inceleyeceğiz. Greco atak ya da Greco gambiti olarak da geçer. Biz bir piyon feda edeceğiz açılışta ve hücum yapmaya çalışacağız. Bunu incelemeye çalışalım. Şimdi buradan itibaren merkez kontrolünü iki tarafta sağlamaya çalışıyor ve C3 İtalyan açılışının ana varyantlarından birisi olan C3 ile devam edeceğiz. Maksadı D4 piyonunu hazırlamak oluyor tabii ki, merkezdeki etkinliğini artırmaya çalışıyor beyazlar. Siyahlar da buna karşılık olarak at F6 ile devam etmesi gerekir. Tabii başka devam yolları da olabilir. Bazen H6 at G5'ten dolayı, bazen de D6 yapılan hamleler arasında. Ama bu iki hamlede hemen D4'e izin verdiği için çok tercih edilmeyen hamleler. D4 yaptıktan sonra beyazlar hafif üstün olarak oyuna devam eder. Merkez hakimiyetini ele geçirir ve bundan sonra da siyahın gelişiminin yavaşlamasından dolayı hafif üstün bir şekilde oyuna devam edebilir. O yüzden at F6 daha doğru bir hamle olacaktır. At F6 nedeni bizim merkez piyonuna baskısı.
Biz merkezi almak istiyoruz. Siyahlar da bizim merkezde duran piyonumuzu almaya çalışıyor. Karşı bir oyun yapmış oluyor. Aynı zamanda roku içinde hazırlık yapmış oldu. Şimdi buna karşılık biz D4 yapmaya devam ediyoruz ve fikrimizden vazgeçmiyoruz. Bir piyon vereceğiz. Evet, E alır D4, C alır D4 ve şu an çok güzel bir merkez yapısı yakaladık. Ancak bu çok uzun sürmeyecek çünkü bizim burada bir tane korumasız piyonum var. Şimdi ben piyonumla C5'teki fili tehdit ediyorum, almak istiyorum. Fil kaçtığı takdirde B6'ya, bunu farklı renkle belirteyim, B6'ya ya da E7'ye kaçtığı takdirde merkez piyonlarımı ilerletebiliyorum. E5 ya da D5 ile hemen hızlıca merkez piyonlarımı ilerletebilirim. Ve bu da siyahı sıkıntıya sokacaktır. Bundan dolayı siyahlar vakit kaybetmeden bu filini kaçması lazım. Yani tempoyla, şah çekerek kaçmaları gerekli. Ve şah çekti. Şimdi benim hem şahı kaçıp hem de bu piyonu korumamın imkanı yok maalesef. Sadece fil D2 hamlesi burada piyonu koruma imkan veriyor. Çünkü biz de fili almak istiyoruz. Ancak bu varyantı incelemeyeceğiz şu an. At C3 ile devam edeceğiz biz. At C3 ile devam ediyoruz. Buradaki piyonu bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi atım açmazda kaldığı için siyahlar piyonu alabiliyor. Eğer almazlarsa gene ben 5 sürdüğüm zaman üstün konumda olacağım. Ya da başka bir hamle yaptığı zaman fil G5 ile de gene konumumu geliştirmeye devam edeceğim. Siyahlar piyonumu aldı ve bir piyon geride kaldım. Şu an C3'teki atım baskı yapıyor. Ve rok atıyorum. Bu açılış ilkelerinde de yaptığımız gibi piyonlarımızı merkeze ilerlettik. Hafif aletlerimizi oyuna soktuk ve üçüncü kriter olarak da rokumuzu, yani şahımızı güvenli bölgeye alıyoruz rok yaparak. Şimdi rok yaptıktan sonra siyahlara bir seçenek sunuyoruz. Atımı fille mi yiyeceksin yoksa atla mı yiyeceksin? Burada acaba yeşil kabloyu mu kesecek, kırmızı kabloyu mu kesecek? Bilmeyenler için zor bir soru. Kırmızıyla almak mantıklı gibi görünüyor. Yani atla atı almak mantıklı gibi görünüyor ama Hamle atla atı yemek. Burada doğru hamle, biraz daha iyi olan hamle fille yemek olacaktı. Onu da ilerleyen videolarımızda inceleyeceğiz. Şimdi atla yediği zaman ben nasıl devam etmeliyim? Evet, 8. hamledeyiz. Siyahın at çarpı C3 hamlesine karşı nasıl devam edeceğiz? B çarpı C3 yaparak devam ediyorum ve file baskı yapıyorum. Aynı şekilde eğer fil geri kaçarsa kaleyle şah çekip açık hattı ele geçireceğim ve rokunu bozmaya çalışacağım. Rakibimin bir piyon geri olmama rağmen gelişim üstünlüğü bende olacak. Ama fil benim piyonumu yerse işte şimdi tuzağa tamamen düşmüş olacak. Vezir B3 yaparak atağıma başlıyorum. Gördüğünüz gibi kale istekte, kalemi feda ettim, bıraktım. Ben de aynı zamanda F7 karesine ve siyah file baskı yapıyorum. Burada siyahlar hemen aceleci davranıp kaleyi aldığı takdirde büyük bir at alacağını artık fark etmiştir. Ama gene de bazen aceleci oyuncular hızlı davranıp hemen bunu boşta bırakmış gibi, rakibin hiç görmediğini düşünüyormuş gibi kaleyi hemen alabilir. Özellikle küçük yaştaki sporcularımız. Bunu düşünmek lazım. Burada D5 piyonu vererek de oyuna devam edilebilirdi aslında. Şimdi F7'yi alarak büyük bir atağa kalkıyor beyazlar. Artık kale geride ve bir piyon geride. Beyazlar burada artık mat atağı yapması lazım ya da büyük bir taş daha alması lazım. Vezir gibi bir taş alabilmesi lazım ki bu atağın sonucunda meyvelerini toparlayabilsin. Şimdi şah çekince şahın gidecek tek yeri var. E7'ye gidemez çünkü hemen fil G5'ten şiş yer ve vezirini kaybeder. Bundan dolayı sadece F8'e gidebilir. Ve gene de biz fil G5 yapıyoruz ve vezirin gideceği her yeri kapatmış oluyoruz. Vezirin gidecek yeri kalmadı gördüğünüz gibi. Sadece önüne at kapatabilir. Eğer burada atla bizim vezirimize saldırmaya çalışırsa bu da çok yanlış bir hamle olacaktır. Çünkü hemen vezirle şah çekip Daha sonra da rakibimizin vezirini kazanabiliriz. O yüzden siyahın tek hamlesi burada at E7. At E7 yaptıktan sonra burada bizim bir şablon çizmeye çalışmamız lazım. Acaba nasıl devam etmeliyim? Filimi almalıyım? Yoksa kaleyi E1'e gelip E7'deki ata mı baskı yapmalıyım? Yoksa başka bir hamle mi yapmalıyım? Bunların belki hepsi de kazanç olabilir. Ama biz daha iyisini, en iyisini bulmamız lazım ve oynamamız lazım. Burada kale E1 en çok oynanan oyunlardan, hamlelerden birisi olabilir. Kale E1 de kazanır, kazanç olur. Ancak rakibe biraz daha şans vermiş olabiliriz. Çünkü kalemizi ve filimizi verip vezirini alacağız. İki kalemizi de vermiş olacağız. Zorlanabiliriz. Buradaki doğru hamle at E5. Neden at E5? Ben filimi çekip yerine veziri koymak istiyorum. Ancak filimi çektiğim zaman filimin çaprazını ya da vezirimin çaprazını kapatacakları için başka bir taşla F7 karesini görmem lazım. Ve bunu da at yapıyor. Atla E5 karesine geliyorum ve F7 karesini kontrol ediyorum. Şimdi benim atımı hemen kovalamaya çalışabilirler D6 ile. Hiç sıkıntı yok. Benim beklediğim hamle, rakibimin yapmasını istediğim hamle de bu. Burada fili G6'ya çekiyorum ve mat istiyorum. Hadi bakalım alacak mısın benim atımı? Eğer benim atımı alırsa vezir F7 mat. Eğer benim filimi alırsa gene vezir F7 mat oluyor. Dolayısıyla hiçbirini alamıyor. İki tane taşım da boşta olmasına rağmen hiçbirini alamayacak. Ne yapması lazım? Şahın da kaçacak yeri yok. Mecburen benim vezirimin çaprazını kapatacak ve F7 karesini görmesini engelleyecek. Ancak mattan bu şekilde kurtulabilir. Biz de vezirle şahın önüne gelip şah çekiyoruz. Ve şaha biraz daha yaklaşmış olduk. Gene mat tehdit ediyoruz. Eğer şah G8'e kaçarsa F7'den mat yapacağız basitçe. Siyahın artık zamanı çok daraldı. Tek hamlesi fil F5, fil F5 yaptı. Fili G6'ya çektiğimizi artık burada daha iyi öğrenmiş olduk. Bakın biraz geriye gidelim.
Hemen D6'dan sonra biz filimizi G6'ya çektik. Neden H4'e çekmedik? H5'e çekmedik, düzeltiyorum. Çünkü F5'e kapatılan fili hemen alabilmek için. H5'te olsaydı bir tempo daha gecikecektik ve belki de siyahlar G6 sürerek F5'teki filini koruma imkanı bulacaklardı. O yüzden burada F7'deki fili G6'ya çekmemiz önemli bir hamle. D5'te vezirimizin önünü kapattı. Vezir F3'ten şah çektik. Vezir düzeltiyorum. Fil F5 kapattı önümüze ve artık G6'ya neden çektiğimizi belirtmiş olduk. G6'daki fille F5'teki filimizi alıyoruz ve artık temamız belli. Açarak şah çekeceğim ve mat yapacağım. F7'ye, vezir F7'ye inerek mat yapacağım. Burada siyahlar nasıl devam ederse etsin, isterse şahı kaçmaya çalışsın. Fili G6'dan gene feda ediyorum. Şahın kaçacak hiçbir yeri kalmadı. Buralar dolu. Mecburen filimi yemek zorunda ve vezir F7 mat. Gördüğünüz gibi 18 hamle süren bu maç 8. hamlede siyahların vermiş olduğu yanlış cevaptan dolayı, kırmızı kabloyu kesmesinden dolayı doğru cevap yeşil kabloyu kesmek olacaktı. O yüzden burada at çarpı C3 yanlış bir devam yolu. Bunu bilmeyenler oynayabilir. Çok sık başımıza gelen, özellikle 7-8 yaş grubunda çok sık oynanan oyunlardan birisi hala günümüzde devam ediyor. Oynayanlar görüyoruz. Aynı hatalara düşenleri görüyoruz. O yüzden bunları öğrenirsek 8. hamlede yaptığımız bir hata oyunun sonunda bize kaybettirmeye neden oluyor. Burada fil çarpı C3 yaptıktan sonra fil A3 gibi bir hamlemiz de var aslında. Bu da kazanca sürükleyen bir yöntem ama vezir B3 daha basit ve sade. B3 ile file baskı yapıyoruz ve aynı zamanda F7 karesini istiyoruz. Eğer burada rok atarak devam ederse ben fili alıyorum. Ve iki piyona karşı bir fil kazanmış oluyorum ve oyunun başında bir fil öne geçtiğim zaman da oyunu çok rahat kazanabilirim. Fil A1'deki kalemi aldı. F7'ye aldım. Şah çekiyorum. Şahın tek yeri F8 dedik. Fil G5, veziri istiyoruz. Vezirin kaçacak yeri yok. Mecburen atla önünü kapatması lazım. Burada kale E1 de oynanabilir dedik. Kale E1 ile fil E7 yapmak istiyoruz. Çünkü vezir çıkamıyor dışarı. Ama daha güzeli at E5.
F7 karesini gözetlemeye geliyoruz ve fili çekip basitçe mat yapacağız. D6 ile atımızı kovalarsa hemen fil G6, güzel hamle. Ve mat istiyoruz. Atımızı da filimizi de kimse alamıyor. Alırsa kaybediyor. D5 ile vezirimizin çaprazını kapatıyorlar ama biz gene şahın önüne gelip vezir F3'ten şah çekiyoruz. Fili kapatmak zorunda kalıyor siyahlar mecburen ve fili tekrar alıyorum. Bundan sonra da fili açtığım zaman birkaç hamlede mat yapmayı başarıyorum. Evet, bugünkü videomuzda burada noktalıyoruz. Bir sonraki videolarda devam edeceğiz. Diğer devam yollarını, Greco Atak'ta nasıl devam etmemiz gerektiğini anlatan videolarımızı eklemeye devam edeceğiz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın, iyi günler.